Bilgisayarda olduğumuza göre videoyu sonuna kadar izleyin çünkü birkaç ücretsiz araçtan ve yöntemden de bahsedeceğim. İlk adımımız YouTube'a gitmek olacak. Size göstereceğim konseptin nasıl para kazandığını da kanıtını göstereceğim. Arama kısmına şurada gördüğünüz gibi Tech Boomers diye bir yazı yazdım ben. Bunu aratıyorum. Tech Boomers bir kanal ismi. Bu bir tutorial, yani öğretici videolar hazırlayan bir kanal. Bunun için İngilizce bilmenize gerek yok. Baştan belirteyim. Kamera kullanmıyorlar, yüzlerini göstermiyorlar. Sadece izlemeye devam edin, anlayacaksınız. Şimdi bu kanalı tıklıyorum. İçeriğine bir bakalım. Videolar kısmına geliyorum. Şimdi burada göreceğiniz gibi düzenli bir şekilde içerik yüklüyorlar ve videoların uzunluklarına eğer bakarsak video uzunlukları gerçekten çok kısa videolar. Bazıları üç beş dakika ama geneli bir dakika, iki dakika gibi diyebiliriz. Bu kanal sadece aratılan genel geçer konularla alakalı basit videolar çekiyor ve gerçekten İngilizce bilmenize gerek yok. Her şeyi göstereceğim size. Kanalın şöyle bir yukarı çıkalım. Mesela üç yüz yedi bin tane abonesi var ama izlemeleri düşük diyebilirsiniz. Mesela yedi yüz altmış bir görüntülenme, altı yüz seksen üç görüntülenme, altı yüz doksan dokuz görüntülenme. Bunun sebebi dediğim gibi izlemeleri abonelerinden değil, YouTube aramasından geldiği için böyle. Bu kanalın nasıl para kazandığını göstermek için de videolarından birine tıklayalım. Şöyle mesela şuna tıklayalım. Şimdi gördüğünüz gibi mesela görüntülü reklamlar çıkıyor ve video başlamadan önce de normalde video reklamlar çıkıyor aslında bu kanalda. Fakat şu anda onu gösteremedim ama olsun, önemli değil. Siz de eğer bu kanala girerseniz videolarından bazılarına tıklayın. Hemen videoyu izlemeden önce bir reklam çıktığını sizler de göreceksiniz. Ama gördüğünüz gibi bu kanal reklam alıyor. Google AdSense başvurusu onaylanmış, gayet videoları monetize etmiş. Yani videoları üzerinden Google AdSense geliri kazanıyor. Videolarda reklam görünmesi için bin abone ve dört bin saat izleme elde etmek gerekli. Bunları kısa bir sürede nasıl yapabiliriz, bunları da göstereceğim. İzlemeye devam edin. Size önce bu kanal ne kadar kazanıyor onu göstermek istiyorum. Bunun için Social Blade'e gidiyoruz. Social Blade'de ben Tech Boomers diye arattırdım. Şimdi gördüğünüz gibi burada aylık ortalama kazancı bin beş yüz ile yirmi dört bin dolar arası değişiyormuş. Ama how to, yani nasıl yapılır kategorisinde bu sebeple ortalama C P M, yani cost per mille değerleri üzerinden gidelim. Ve video uzunlukları kısa olduğu için de tek reklam gösteriliyor olsun videoda. Bunu hesaplamak için şöyle en aşağıya iniyorum. En aşağıya indikten sonra gördüğünüz gibi YouTube Money Calculator diye bir kısım var. Buna tıklıyorum. Şimdi bu kanalın günlük izlenmesi gördüğünüz gibi şöyle yüz doksan, iki yüz on sekiz bin, yüz doksan altı, yüz seksen vesaire diyor. Biz düz hesap yüz doksan bin diyelim. Düz hesap yüz doksan bin diyelim. Hatta bakın gördüğünüz gibi son otuz günlük görüntülenmesi altı nokta iki milyon civarında. Şimdi calculator'a geliyorum, yani hesap kısmına. Daily views.
Günlük görüntülenmesi yüz doksan bin dedim. Estimated C P M. Bunu çok düşük yapacağım gerçekten. bir iki dolar arası yapacağım. Gördüğünüz gibi Estimated C P M'i ortalama olarak bir ile iki dolar arasında aldım. Günlük kazançları yüz doksan dolar ve üç yüz seksen dolar arasında değişiyormuş. Aylıkta beş bin yedi yüz ile on bir bin arasında değişiyor. Gördüğünüz gibi bu basit görünen kanalda bu rakam neden ortaya çıkıyor onu açıklayayım. Bunun sebebi şu: birincisi yurt dışında daha çok reklam veren var ve ikincisi daha önceden çektikleri videolar hala daha izleniyor. Yani aylar öncesinden çektikleri videolarda hala izleniyor ve reklamlar o videolarda da gösteriliyor. Video uzunlukları sizin de gördüğünüz gibi iki dakika ortalama olarak ve bu kanalın içeriklerini veya buna benzer bir kanalın içeriklerini modelleyip, abartmıyorum, bir günde otuz tane içerik üretip her gün bir tane yayınlanacak şekilde paylaşımları yapabilirsiniz. Bu videoları nasıl yapacağınızı hemen göstereyim. Şimdi bir tane videoyu açıyorum. Mesela Snapchat Bitmoji. Bunu açtım. Bakın şurada altyazılar diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Açıyorum. Sesini de açayım.
Starring your own Bitmoji. I'm Jessica from tech boomers dot com, and in this video, I'll be showing you how to use Snapchat Bitmoji T V.
Reklam çıktı.
Now let's get started.
Siz de gördünüz videoyu, izlediniz, duydunuz. Sanki videoyu, yani içeriği yazılmış ve robot okur gibi sanki birisi okuyor. Mesela Snapchat Bitmoji T V now let's get started diye yazmış. Geldim Google'ı çevire yazdım. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi iyice izleyin.
Snapchat Bitmoji T V. Let's get started.
Daha deminki okumadan herhangi bir farkı var mı? Burada size soruyorum. Şimdi bir de bu videonun başlığını aynen alıyorum. Gördüğünüz gibi. C T R L C yaptım. Şöyle yapıştırıyorum. Aynısını aratıyorum. Burada çıkan sonuçlardan birisini veya bu kanalın aynısının, yani bu videoların aynılarını modelleyebilirsiniz. Ama videoyu kendinizin çekmesini tavsiye ediyorum. İndirip tekrar yüklemeyin. Bu sayede YouTube reklam çıkmış olacak videolarınıza ve videoları yapmak için ekran kaydediciye ihtiyacınız var. Bilgisayar için indireceğimiz ekran kaydedici O B S, O B S Studio gördüğünüz gibi bunu indirmek tamamen ücretsiz. Telefon içinse gördüğünüz gibi A Z Screen Recorder, Video Recorder, Live Stream diye bir uygulama var. Bunu indirebilirsiniz. Bu da ücretsiz. Ve videoları editlemek için, basit editler yapmak için de openshot nokta org'dan açık kaynak kodlu bir tane video edit programı var. Bu da gerçekten çok basit ve kullanması ya ve çok da işlevsel bir program, söylemem lazım. Birkaç video önce ben bu programı indirip kullanmıştım, videolardan birinde göstermiştim kullanılışını. Gayet kolay. Ve YouTube kanalını geliştirmek ve rekabeti aza indirmek için de vidIQ diye bir tane uygulama var. Google Chrome web mağazasında aratırsanız vidIQ diye, ben de yüklü zaten şu anda. Bunun işlevini size göstermek istiyorum. vidIQ uygulamasının Chrome Extension yani Chrome aplikasyonunun özelliği şu arkadaşlar. Bakın videoyu ve kanalı analiz ediyor. S E O açısından yani arama motoru optimizasyonu açısından bu video iyiymiş. Daha deminki gösterdiğim kanal bu arada. iki yıl önceki videolarından birisi, üç yüz otuz bir bin görüntülenmesi var. Ve gördüğünüz gibi bakın şöyle aşağıya indikçe videoda kullandıkları etiketler ve mesela create bitmoji yazdığı zaman birisi herhangi bir yani dünya üzerinde herhangi birisi bu anahtar kelimeyle birinci sırada çıkıyormuş. Mesela how to make a bitmoji yazdığı zaman birisi birinci sırada çıkıyormuş. Başlıkları neymiş? Teknolojiyle lifestyle'miş. Kanalın kendisinde kullandığı etiketler mesela. Bunların hepsini vidIQ'yu kullanarak yapabilirsiniz ki bu da tamamen kurması ve indirmesi ücretsiz. Google hesabınızla giriş yaptıktan sonra vidIQ'ya üye olmuş oluyorsunuz. Sadece bu. Adımları gerçekten çok kolay. Şu anda başlamak için tüm araçlara ve bilgiye artık sahipsiniz. Umarım sizlere değer katabilmiş ve bir şeyler öğrenmenize vesile olmuşumdur. Öğrenmeye devam etmek için şu an ekranda gördüğünüz iki videodan devam edebilirsiniz. Umarım sizlere değer katabilmiş ve bir şeyler öğrenmenize vesile olmuşuzdur. İnşallah sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Saygılarımla.